Efendim çok kısa bir aramızı yaptık. Uyan Türkiye devam ediyor. Zaten başından beri, programımızın başından beri sizlere bugünkü konuğumuzu duyurmuştuk. Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Milletvekili Umut Oran bizlerle beraber ve soracağınız çok soru olduğunu biliyorum. Lütfen şimdiden gelsin. Gelmeye başladı mesajlar. Ben de size aktaracağım. Hoş geldiniz Sayın Oran yayınımıza sabah sabah.
Hoş bulduk. Günaydın.
Hoş geldiniz, günaydın.
Günaydın. Herkese de günaydın diyelim burada.
Kamp öncesi.
Kamp öncesi hemen önce biz alacağız anayasayla ilgili <laughs> neler olacak, ne konuşacaksınız diye.
Evet. Sadece anayasa değil, değil mi? Kampta bir, yani Abant'ta değil mi?
Abant'ta olacak. Yani esasında bütün milletvekilleri katılıyor.
Bütün milletvekilleri mi katılıyor? Evet.
Yönetim kadrosu katılıyor. Amaç yeni yasama dönemine
Daha etkin muhalefet.
daha bir evet ısınmak, etkin bir muhalefet.
Evet.
Bir de tabii arkadaşlarımızın birbiriyle kaynaşması, yeni arkadaşlarımız var. Önümüzdeki süreçte önemli gündem maddelerimiz ne olacak? Önceliklerimiz ne olacak? Ne bileyim önümüzdeki dönemde bizim için fırsat olabilecek hususlar ne olacak? Tehdit unsuru olan hususlar ne olacak? Bunları çıkarsa oradan kırmızı hatlarımız ne çıkacak? Daha esnek olan pozisyonlarımız ne olacak? Onları oturacağız. Milletvekili arkadaşlarımızla beraber değerlendireceğiz, paylaşacağız. Bir anlamda ortak akıl. Yani bu tür toplantıların en önemli şeyi hem bir sosyal birliktelik sağlıyor. İnsanlar normal masa dışında veya işte mesai dışında bir arada oluyorlar. Daha sosyal bir ortam oluyor.
Yeni dönemdeki ilk büyük toplantı oldu.
Yeni dönemdeki ilk toplantı.
Evet. Bu Kızılcahamam'da AK Parti'nin yaptığının bir benzeri gibi olacak herhalde.
Biz son 15 aydır bu tür şeyler yaptık. Yani yaptık.
Yaptınız mı?
Bir kere daha milletvekillerimizle yaptık.
Rahat rahat konuşabiliyor mu milletvekilleri?
Rahat rahat konuşabiliyor milletvekilleri. Çok rahat konuşuyor. Hatta fazla rahat konuşuyor, öyle söyleyeyim.
Yani gene öyle mi?
Evet, yani o konuda genel başkan da çok toleranslı. Bizim partimizin de zaten yani sosyal demokrat olmamız, sol olmamız, arkadaşlarımız çok rahat eleştirilerini, gerekirse öz eleştirilerini yapabiliyorlar. Biz daha evvel yaptık bu tür şeyleri. Tabii bu dönem yeni bir dönem. Burada hem sosyal bütünleşme açısından çok önemli ama benim yine çok önemsediğim bir başka husus var. Bu tür toplantılarda ortak akıldan yeni akıl ürüyor. Yani şimdi ortak akıldan yeni akıl ürüyor deyince belki izleyiciler anlayamayacaklar ama şimdi biz burada 3 kişi otursak 3 saat belli konuları tartışsak buradan bir sinerji çıkartmamız lazım. Yani 5 kişilik, 6 kişilik, 7 kişilik bir sinerji çıkarmamız lazım. Biz de 133 kişi olarak katılacağız. İki milletvekilimiz biliyorsunuz hala tutuklu yargılanıyor maalesef şu anda.
Maalesef.
133 milletvekili katılacak genel başkanla beraber. Oradan biz 250-300 milletvekillik bir sinerji, yani iktidarla daha güçlü, daha kuvvetli başa çıkabilmek için Onları da ilk seçimde, artık yerel seçimde alt edebilmek için inşallah ortak akıldan yeni akıl ve sinerji üreteceğiz.
Ben hemen burada mesajları hiç atlamayacağım çünkü çok interaktif bir yayındır Uyan Türkiye. O yüzden mesajlar geldikçe hemen size aktaracağım.
Tabii.
Günaydın demiş izleyicimiz. Bugünkü konuğunuza şunu söyleyeceğim. Yanlış bir propaganda izliyor CHP demiş. Mesela buyurun size bir propaganda malzemesi demiş. Başbakan şu sıralar hep PKK, Almanya, CHP üçgeni içinde ya hani. Geçmişe bir yolculuk yapalım demiş. Refah Partisi dönemine gidelim. Altan Tan Refah Partisi milletvekili, Recep Bey de Refah Partisi'nin bir neferi. Zaman Gazetesi Recep Bey'in basın kalesi, Altan Tan'ın köşe yazısı yazdığı bir gazete. Yeni Şafak gazetesinde Altan Bey yine köşe yazarı. Yeni Şafak gazetesi kimin? Peki Altan Tan şimdi ne işle meşgul? BDP'nin milletvekili, Refah Partisi, AKP, BDP kol kola görünmüyor mu? İşte size bir propaganda malzemesi demiş. Size böyle bir gönderide bulunmuş izleyicimiz.
Yani haklı tabii. Hani geçmişinde de Saadet, Refah, yani çok sorunlu.
Siz böyle şeyleri alıyor musunuz mesela? Partide böyle bir çalışma var mı?
Şimdi geçmişe git alıyoruz tabii.
Yani mesajları almak, işte onları değerlendirmek.
Yani her türlü çalışıyor.
O sistem çalışıyor mu?
Her türlü yani bizim hem sosyal medya kanallarımız açık. Facebook'tan, Twitter'dan bize vatandaşımız ulaşabiliyor. Bizzat gelip gerekli bilgisini, dosyasını veya önerisini söyleyebiliyor veya telefonla
Mesela sizin bu sosyal medyada şeyiniz var mı? Yani hem Twitter'da hem Facebook'ta.
var. Hem Facebook'ta hem Twitter'da veriyorum ve günlük, anlık veriyorum.
Onlara cevap veriyor musunuz zaman zaman?
Yani anlık veriyorum.
Anlık veriyor.
Yani en son mesela buraya gelmeden 10 dakika evvel gelen bütün Facebook mesajlarına ve Twitter mesajlarına cevap verdim. Aynı zamanda da yani kendi web sayfam var, onu da takip ediyorum. Şöyle söyleyeyim Pınar Hanım'ın sorduğu soruya, geçmişe gerek yok. Yani bugün malzeme çok zaten. Yani bugün artık göreceksiniz önümüzdeki süreçte de.
Bugün de var.
Dün de mesela Kocaeli'nde yine açıkladı bizim oradaki milletvekillerimiz, 3 milletvekilimiz Kandıra ve Kartepe Belediyesi'nde yapılan yolsuzluklar. Bugün yine açıklayacaklar. Yani çok geçmişe gitmeye gerek yok. Önümüzdeki süreçte de 3500 tane belediye var Türkiye'de. Bizim 535 belediyemiz var. Bize karşı büyük bir kampanya yürütülüyor. Bunu referandumda da gördük, genel seçimde de gördük. Ben şey diyorum, yani belediye başkanlarımız da buna hazırlıklı açıkçası. Ben Adalet ve Kalkınma Partisi 2014 seçim kampanyasına başladı. Ne yapıyor işte? Evet. Zaten baktığınız zaman yani gidin bizim belediyelerimize, Mali Şube'den, işte Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı'ndan, çeşitli Ankara'nın kamu kuruluşlarından denetmenler zaten onların odaları hazır. Yani artık neredeyse belediye binasını onlara bırakacağız.
Orada
O kadar çok denetmen var ki. Ama yani biz de önümüzdeki süreçte
belediye kadrolarınız arttı yani bu müfettişler sayesinde.
Yani şimdi bir de itibarsızlaştırma sözüne katılıyor musunuz?
<laughs>
Yani hep bu...
tabii yani kampanya bu. Yani demin söylediğim gibi 2014 yani hani burada Vatandaşımıza da söyleyelim, AKP 2014 yerel seçim kampanyasına başladı.
Kampanya.
Nasıl başladı? Cumhuriyet Halk Partisi belediyelerine çamur atarak başladı. Nasıl başladı? Cumhuriyet Halk Partisi belediyelerini baskı altına alarak başladı. Baskınlarla başladı, gözaltılarla başladı. Hatta yani bize de yapıyor tabii. Diğer belediyelere de yapıyor işte biliyorsunuz. İşte KCK operasyonları da devam ediyor. Yani yapılan suç varsa yani esasında tabii bunu da konuşmamız lazım.
MHP'li belediyelere de zannediyorum öyle bir daha evet az olduğu halde yine de karşımıza çıkabiliyor.
MHP az sayıda belediyesi var. Ama Güneydoğu'da evet. Güneydoğu'da işte KCK belediye, yani BDP belediyeleri var.
BDP.
O da işte KCK operasyonu adı altında. Tabii en büyük sorun esasında şu. Yani demin sordunuz sosyal medyadan ne çok mesaj geliyor diye. Mesela Fenerbahçelilerden çok mesaj geliyor. Bugün 94. gün. Yani başkanları tutuklu. Unutuyoruz şimdi mesela bir an unuttuk. Hatırlayın 3 Temmuz'du galiba. Bugün 94. gün. Başkanları tutuklu. İşte ne bileyim sporcuları tutuklu, yöneticileri tutuklu. Aynı şey diğer futbol takımları için de geçerli. Yani burada hukuk mekanizması adil çalışmıyor. Yani bir sorun varsa belediyelerde o sorun her belediye için eşit olması gerekiyor. Değil mi? Yani bugün ne bileyim AKP belediyesi de bundan eğer payını almalı, Cumhuriyet Halk Partisi belediyesi de almalı. Ama sadece bir tarafa yapıldığı zaman o zaman doğru çalışmıyor. Bir de tabii çok uzun sürüyor. Şekil yani hem esası yanlış hem usulü yanlış. Yani siz eğer bir belediye başkanı veya yöneticisi eğer bir usulsüzlük yaptıysa çağırırsınız. O belediye başkanı veya yöneticisi gider ifadesini verir. Ama 5'te evinden kaldırıp polis nezaretinde alıp götürmek çok doğru değil.
Evet, bu hep çok tartışıldı gerçekten ve bir bakıyorsunuz başka davalarda mesela hiç bu görünmüyor.
Sabahın 5'te alıyorsunuz,
Deniz Feneri davası mesela.
4'te bırakıyorsunuz. Yani eğer o zaman 4'te bırakacaksınız niye sabah yatağından 5'te alıyorsunuz?
Evet veya mesela yine AKP belediyelerinde yargının daha yumuşak çalıştığını görüyoruz. Mesela biraz evvel iki belediyeden bahsettim. Kandıra ve Kartepe'de kefaletle serbest bırakıldılar. Yani oralarda daha kolay. Deniz Feneri dediğiniz gibi.
Mesela oradaki tutuklanma şekli çok tartışıldı. Yani orada bir gayet rahat işte o sunucu uçağa bindi, eşiyle beraber geldi, etti,
Tabii.
Evet.
Tabii.
tutuklandı. Yani bu çok tartışıldı. Şimdi bir mesaj daha, CHP'de tezkerede iki fire var. Neden diye soruyor izleyicimiz.
Şimdi hemen ona cevap vermeden adalet hakikaten çok önemli. Adalet hepimize lazım, herkese de lazım. Dün akşam da biliyorsunuz iki tane üniversite öğrencisi protesto edildikleri için 19 ay ceza aldılar.
Evet, serbest bırakıldı.
Yani daha doğrusu tutuksuz yargılandılar. Hakikaten bunun hesabını kim verecek? Yani geciken adalet adalet değil. Ya da yarın öbür gün Fenerbahçe Başkanı eğer beraat ederse ya onun çektikleri, o kulübün çektikleri, o futbol severlerin çektikleri, yani bu zararı kim karşılayacak?
Beraat ederse kulübün zararları.
Yani böyle bir adalet sisteminin olmaması lazım.
Bu tutukluluk sistemine ilişkin herhalde sıkıştırıyorsunuz o konuda, değil mi? Yani tutukluluk bir ceza haline dönüştü Türkiye'de.
Valla sıkıştırıyoruz.
Bunu biraz işte standartlarını demokratik normlara çekmek lazım noktasındasınız anladığım kadarıyla.
Yani tabii ki. Yani aynen öyle ama bunu yani Türkiye'de bir mekanizma yok.
Evet.
Artık merci kalmadı. Yani burada Türkiye'deki bütün hukuk süreçleri özellikle 12 Eylül 2010 referandumuyla Tamamen yargı yürütmenin kontrolü altına girdi. Ama şu anda mesela önümüzdeki hafta ben de pazartesi Brüksel'e gideceğim. Avrupa Parlamentosu ile ilgili toplantılara katılacağım. Komisyon toplantılarına katılacağım. 12'sinde de yani çarşamba günü de Avrupa Birliği Türkiye ilerleme raporunu açıklayacak. Orada da göreceksiniz. Yani en önemli şeylerden bir tanesi bir kere bu tutukluluk sürelerindeki uzun süreç ve o buradaki bu insan hakkına karşı yapılan muamele. Yani insan basın çok tabii.
Basın özgürlüğüne dönük de bir takım şeyler olur. Evet.
Yani burada ama insan önemli olan. Yani bu gazeteci de olabilir, asker de olabilir, bir kulüp başkanı da olabilir, bir yönetici de olabilir, sıradan bir vatandaş da olabilir. İnsan insandır, öğrenci de olabilir. Yani önemli olan insan hakkı ihlali. Avrupa'da böyle bakıyor olaya. İnsan hakkı eğer bireyin hakkı yeniyorsa, bireyin hakkına bir ihlal varsa bunun düzeltilmesi gerekir. Şimdi ben de şöyle bakıyorum. Hani Sayın Erdoğan, Sayın Başbakan, Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı, laik, demokratik, sosyal hukuk devleti ama laik olmayan bir başbakan gidiyor nereye? Orta Doğu'ya gidiyor. Orta Doğu ülkelerine gidiyor. Arap sokaklarına gidiyor. İşte Arap Baharı'nda pembe gözlüklerle demokrasi anlatıyor oralarda, değil mi? Demokrasi anlattı yani, gitti orada. Yani dön sen bir ülkendeki demokrasiye bak. Yani 498 öğrenci protestodan dolayı şu anda tutuklu.
Şimdi onu soracaktım. Yani iki tane, evet, arkada iki arkadaş serbest bırakıldı ama yani Ferhat'la Berna serbest bırakıldı.
İkisi serbest bırakıldı ama.
Orada geriye kalan 400 küsür
498.
Yani bir de çocuklar parasız eğitim hakkı istiyorlar. Bu yani çok meşru değil mi yani?
İsteyebilirler, verir, iktidar verir, vermez yani ama bunun yolu tutuklamak değil.
istemek en büyük hakkım.
Ayrıca Bülent Arınç da şey dedi, yani bunlar demokratik haklarını kullanıyorlar dedi, değil mi? Başbakan yardımcısı. Yani nasıl?
Yani tabii orada da çelişki var.
Evet.
Yani biraz bir şeyler kontrolden çıkmış gibi. Ben yine spora gelmek istiyorum. Yani bakın Fenerbahçe, yani Trabzon, Beşiktaş, Galatasaray, yani bunların taraftar kitlesine baktığımız zaman 50 milyon. Yani 50 milyon şu anda futbol sever. Yani öyle veya böyle 94 gündür zan altında. Yani şu anda izledikleri maçı nasıl izliyorlar? Acaba şike var mı? Şike yok mu? Kim şike yaptı? Kim şike yapmadı? Yani böyle bir şeyi Türkiye'ye nasıl yaşatabilirsiniz? Yani bence bana sorarsanız yani sadece bu konu futbol bir hükümetin istifa etmesi için yeterli sebeptir. Teröre falan gelmiyorum. Yani ben geçen de söyledim bunu. Yine söyleyeceğim onu. Yani terör devleti esir almış. Terör devleti daha kaldırıyor. Kaymakamları alıyor, kaçırıyor. Öbür taraftan alıyor.
Öğretmenler.